Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, uçağın düşmesinde dışarıdan müdahale olduğu şüphesiyle büyük çaplı bir soruşturma başlatıldı. Kıymetli izleyenler, akıl almaz bir haber geldi. Amerika'da F otuz beş savaş uçağı iniş sırasında düştü. Amerika'nın Teksas eyaletinde eğitim uçuşu yapan bir F otuz beş tipi savaş uçağı iniş sırasında düşerken pilot koltuk fırlatma yöntemiyle kurtuldu. Basına yansıyan haberlere göre Fort Worth müşterek hava üssünde eğitim uçuşu yapan bir F otuz beş tipi savaş uçağı dikey iniş sırasında düştü. Pilot koltuk fırlatma yöntemiyle kurtuldu. Sosyal medyaya çıkan görüntülerde uçağın inişini tamamlamak üzereyken piste çakıldığı ve pilotun koltuk fırlatma yöntemiyle kurtulduğu görülüyor. Pentagon sözcüsü Patrick Ryder konuyla ilgili bir soru üzerine uçağın henüz Amerikan hükümetine teslim edilmiş bir uçak olmadığını, üretici firma Lockheed Martin'in uçağı olduğunu ve sadece bir Amerikan ordusu pilotu tarafından uçurulduğunu dile getirdi. Ryder pilotun durumunun iyi olduğunu kaydetti. F otuz beş uçakları sık sık teknik arızalarıyla gündeme geliyor. Daha önce de Amerika, Japonya, Avustralya ve İngiltere'ye ait F otuz beş serisi uçakların düştüğü haberlerini paylaşmıştık. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye'de F otuz beş savaş uçaklarından satın almak için Amerika'ya milyar, milyonlarca dolar para ödemişti. Ancak F otuz beş savaş uçaklarındaki skandallar bitmek bilmiyor. Geçtiğimiz günlerde de F otuz beş savaş uçakları ile ilgili bir belgesel yayınlayan İngiliz medyası, belgeselde F otuz beş savaş uçaklarının çalıştırılması için Amerikan askerlerinden bir kod alınması gerektiğini ifade etmiş. Eğer kod yanlış girilirse F otuz beş savaş uçağının tamamen kilitleneceğini belirtmişti.